Kutluyoruz.
Genel Başkan
Merhaba. Merhaba.
İşte hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
İl meclis üyelerimiz.
Merhaba.
Geçeyim, size merhaba deyin. Acelemiz yok.
Yeter abi. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Değerli arkadaşlar, Rize'nin Pazar ilçesinde, Pazar Belediyesi'nde değerli başkanımızın bir kahvesini içmeye geldik. on dokuz Mart günü burada Pazar Meydanı'nda bir miting yaptık. Evet. O mitingde Neşet Çakır'ı Pazarlılara emanet ettik ve Pazar'ın on beş yıl sonra halkçı belediyeciliği, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğini hak ettiğini, özlediğini söylemiştik. Pazarlılar o özleme son verdiler. Biraz önce odaya girdim. Sayın Neşet Başkanım beni bana belediye başkanlığı koltuğunu teklif etti. Ben bunu kabul edemeyeceğimi, çünkü orada AK Partililerin, M H P'lilerin, başka partiden olanların da hakkı olduğunu, bir partinin siyasi partinin genel başkanının oturamayacağını, oraya ancak pazarlılar kimi istiyorsa onu oturtacaklarını söyledim. Başkan da dedi ki on beş yıldır bizim acaba o koltukta payımız var mıydı? Tabii bu bir bakış açısı. Ee, buradan Türkiye Belediyeler Birliği ile ilgili, seçimiyle ilgili önemli bir hususu açıklayalım e, gazeteci arkadaşlarımıza. Malum beş Haziran günü Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı'nı ve yöneticilerini seçecek. Bizim oradaki adayımız yirmi milyona yakın vatandaşın yaşadığı İstanbul kentimizin Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. Bunu bir mütabakatla belirledik. Çeşitli bölgelerde de bölge belediye birliklerine önceki dönemden tecrübeli Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımızı aday gösterdik. Belediye başkanlarımızı. Ama geçmişten bir farkı var. Hepiniz hatırlayacaksınız. Cumhur İttifakı Belediye Meclisi'nde birleşerek çoğunluğu sağladığı her noktada bütün yönetimini kendilerine aldılar. Muhalefete hiç yer vermediler. Biz bırakın bir ittifakla tek başımıza çoğunluğu sağladık. Türkiye'nin yüzde altmış beş nüfusuna ve bununla oranlı olarak da delegelere sahibiz. Ama çarşamba gününden önce arkadaşlarıma gerekli talimatı verdim. İlgili genel başkan yardımcımız diğer partilerin yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılarıyla temas ederek Belediyeler Birliği yönetimini oransal olarak paylaşıyoruz. Yani on dört yöneticiden sekizini Cumhuriyet Halk Partisi alacak, altısını diğer partilere verecek. O diğer partiler orana göre nasıl düşüyorsa işte iki alan olacak, bir alan olacak. Ama Belediyeler Birliği'ndeki delege sayısı yönetimde bir kişiye denk gelenden itibaren tahmin ediyoruz bu Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti, M H P, pardon DEM Parti, M H P ve Yeniden Refah sıralamasıyla oluyor. Kendilerine oransal olarak yönetim düşmeyen, çünkü e, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya AK Parti'nin üç yüzün üzerinde, C H P'nin dört yüzün üzerinde delegesi varken e, İYİ Parti'nin iki delegesi var. Ama o iki delegeden birisi il belediye başkanı. İYİ Parti'ye de bir komisyon başkanlığını e, bize düşen paydan önereceğiz. Tabii kabul edip etmemek takdirlerinde olacak. Biz çoğunluğu sağladık diye yüzde altmış beş ile yüzde yüzü yönetmeyeceğiz. Bu ülkede yüzde elli bir ile yüzde yüzü yönetenlerin, muhalefete hiç pay vermeyenlerin otuz bir Mart günü seçmen tarafından nasıl cezalandırıldıklarını gördük. Biz seçmenin mesajından uzlaşma, birlikte yönetme, hak yememe görüyoruz. Hakkın yense de hak yememeyi biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu yönetim kültürü olarak biliyoruz. Ben yatılı okulda devletin büyüttüğü bir çocuğum on yaşından itibaren. Bana devlet hakkını yedirme ama güç eline geçince de kimsenin hakkını yeme demişti. Biz böyle davranacağız. Bunu e, büyük bir açıklıkla ifade etmek istiyoruz. E, bundan sonraki süreçte de kamu hizmetini e, Türkiye'nin kamu yönetimi geleneklerine uygun şekilde sürdüreceğiz. Daha önce söylemiştim. Biz Türkiye'de ana muhalefet partisiyiz. Ama yurt dışına çıkınca Türkiye'nin partisi, Türkiye'nin hak ve menfaatlerini savunuruz diye bu yaklaşımımızı da sürdürüyoruz. Ee, Filistin'i tanıması için yüz on dokuz dünyadaki siyasi akrabama, bunların yirmi dördü ülkelerinde yürütmenin başında olan başbakanlar ve cumhurbaşkanları mektuplar yazmıştım. Fra- İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in yardımcısıyım zaten Sosyalist Enternasyonel'de. Özel sohbetlerimizde, sosyal medya üzerinden ve yazılı olarak kendisini davet etmiştim. Buna olumlu yanıt verdiler, çok mutlu olduk. İskandinav ülkelerinden olumlu yanıtlar geldi, çok mutlu olduk. Teker teker tanıyorlar. Biz Filistin'in arkasında durmaya devam edeceğiz. Miting meydanında söyledim. Ee, Rize il ve ilçe örgütlerimize teşekkür ediyoruz il başkanımızın şahsında. Bugün Rize Çay Mitingi'nin bayrağı aynı zamanda bir Filistin bayrağı renklerindeydi. Ee, Kırmızı halının üzerinde eteğinin yeşili ve siyahıyla Filistin bayrağı yapan sanatçının uluslararası çapta gördüğü takdiri sizlerin de Türkiye'de hak ettiğinizi ve çok yaratıcı bir yaklaşım olduğunu e, ve bu zor günlerde Filistin halkına ta Rize'den sıcak bir selam göndermiş olduğunuzu hepimiz birlikte gözlemledik. Pazar Belediyesi on beş yıldır maalesef Pazar belediyecilik hizmetlerine uzak kaldı, aç kaldı ve maalesef e, çok özlem duyuyor. Gerek Belediyeler Birliği ile gerek Sosyal Demokrat Belediyelerin çatı örgütü SODEM ve SODEMSEN'le, SODEMSEN sendikamız ancak SODEM derneğimiz bütün belediyelerimizi çok hızlı bir şekilde tanıyan, ihtiyaç haritalarını çıkaran, bunları kendilerine katkı sağlayabilecek yapılarla eşleştiren bir çalışma e, yöntemimiz var. Hem Belediyeler Birliği'nden e, pazar ölçeğindeki belediyelere hem de e, SODEMSEN'den, tabii SODEM ve SODEMSEN katkıları sadece Sosyal Demokrat belediyeleri sağlayabiliyorlar. Ama e, Belediyeler Birliği tüm siyasi partilerin belediyelerine sağlayabiliyor. E, elimizden geleni yapacağız. Kısa sürede pazarın borçlarından kurtulduğu, pazarın e, masadaki hepimizin gururu Türk Hava Yolları uçağı gibi başını yukarıya çevirdiği, artık aşağı doğru gidişin durduğu ve yükselişin başladığı bir süreç olacak. Ben Rize'deki bütün seçmenlere teşekkür ediyorum. Rize'nin doğusunda C H P için işler çok iyiye gitti. Şimdi sıra Rize'ye ve batısına geldi. O da beş sene sonra olacak inşallah.
İnşallah.
O güne kadar sizler Rize için, bizler de hem Türkiye için hem Rize için çalışmaya, gayret göstermeye devam edeceğiz. Ee, sizin şahsınızda Ömer Başkanım da burada. Nerede Ömer Başkanım?
Buradayım efendim.
Heh, tam arkamda. Böyle ilçe başkanının genel başkanın arkasında durması çok iyi bir şey.
Her zaman efendim.
Ondan sonra e, Neşet Çakır'a sizi, sizi Neşet Çakır'a, örgütümüzü size, sizi ona emanet ediyoruz. Ee, kalmayacak zaten seçimden önce de sonra da kurmuş olduğunuz sıcak ilişkiden dolayı fevkalade memnunuz.
Gözünüz arkada kalmasın efendim.
Ee, bunun yanında yanımızda Pazar'da doğmuş Pazarlı Yüksel Taşkın hocamız var. Hocamız İzmir'de ama Rize'nin sorunlarını geçmiş dönem Mehmet Bekaroğlu ile birlikte hep dile getirdiler. Çok şükürler ki bu dönem Tahsin Ocaklı var. Buranın bir milletvekili var. Ee, Saltuk Deniz Ee, il, il başkanı Saltuk Deniz il başkanı ama milletvekili gücünde bir il başkanı gündem belirlemek açısından.
Sibel Suiçmez var, Salih Akçam var yani.
Sibel Hanım Trabzonlu, Artvin'de e, Uğur Bayraktutan var. Ama tabii e, komşu illerin sahip çıkması geçmişte elbette anlamlıydı. Teşekkür ediyoruz ama memleketin kendi e, milletvekilinin olması kadar da önemli bir şey yok. Hepinize başarılar diliyoruz. Umudumuz dört yıl sonra Türkiye'de bu başarıyı tekrarlamak. beş yıl sonra da Rize ve doğusundan sonra batısını da Rize'nin kazanmayı ümit ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.
Biz geçtiğimiz hafta Rize'de e, Belediyeler Birliği delegesi seçilmek üzere Rize'den üç tane vekilimiz vardı. üç tane delege gidecekti Ankara'ya. İsterdik ki bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegesi olsun. Aday oldum, maalesef oy alamadım.
İsmail amca nasılsın?
Çok hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükür kavuşturana.
Nasılsın anneciğim?
Senin için geldim.
Sağ ol, teşekkür.
Seçim akşamı acile gittim, kalp krizi geçirdim.
Aa, acile gitti.
Ya senin için.
Ay kıyamam sana. Sağ ol.
<laughs> Canım benim, seni görmek istedim.
Sağ ol. Gel otur.
Allah ömür versin size.